Hava sıcaklığının 30 derecelerde seyrettiği Edirne'de sıcaktan bunalan çocuklar Meriç Nehri'nde yüzerek serinlemeye çalıştı. Tehlikeye aldırış etmeyen çocuklar yüzerken zaman zaman şakalaşarak tehlikenin boyutunu daha da arttırdı. Çevredeki vatandaşların tepkisi üzerine çocuklar nehirden çıktı. İhbar üzerine olay yerine gelen polis ekipleri de çocukları nehre girmemeleri konusunda uyardı. Sıcaktan bunaldıkları için nehre yüzmeye girdiklerini söyleyen çocuklar fazla derine gitmediklerini ancak uyarıların ardından nehirden çıktıklarını anlattı.
Hava sıcaklığından geldik abi ya. Abi çok sıcak, bari girelim dedik. Ya biz işte biraz derinlere gitmedik de Yalova'ya kadar gittik abi. Sonra da abi polis abiler bizi bağırdı. Çıkın dedi dışarı dedi, boğulursunuz dedi. Bir daha sizleri görmeyeceğim dedi. Bu kadar.